Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kastamonu ilimizin Güzide şehri Şeyh Şaban Veli Hazretleri'nin dergahının yanındayız. Hazreti Pir Şeyh Şaban Veli Camisi. Evet, caminin kapısındaki kitabeyi görüyoruz. Evet. Mübarek türbe ve cami şu an restorasyon halinde. Karşıda müze haline getirilen mübareğin evi ve buradaki görüyorsunuz Osmanlı mezarları. Evet. Şimdi burada zemzem suyu gibi akan bir su var rivayete göre. Şeyh Şaban-ı Veli Hazretleri'nin burada hayatını anlatıyor. Suyu birazdan size göstereceğim. Halveti tarikatının Şabaniye kolunun kurucusu Hazreti Pir Şeyh Şaban-ı Veli Hazretleri bin dört yüz seksen bir yılında Kastamonu ilimizin Hanönü ilçesine bağlı Çakırköyü köyünde dünyaya gelmiştir. Hanönü'nün ilçe olduğu tarihe kadar kayıtlarda Taşköprü ilçesi adı geçer. Çünkü Hanönü sonradan ilçe olmuştur. Evet, Hazreti Pir Şeyh Şaban Veli Hazretleri dünyaya gelmeden babasını kaybettiği için yetim kalmış. üç yaşlarında annesini kaybettiği için de öksüz kalmıştır. Daha sonra hayatı hayırsever bir hanımın yanında geçmiş. Bu hanım Şaban Efendi'yi manevi evlatlığa kabul etmekle beraber tahsilini, okumasını da maddi manevi yaptığı yardımlarla gerçekleştirmiş, esirgememiş maddi manevi yardımlarını ve tahsilini de tamamlaması için Şaban Veli Hazretleri'ni İstanbul'a göndermiş. Hazreti Pir ilk tahsilini Taşköprü'de yapıyor. Orada akli ve nakli ilimleri, özellikle Kur'an-ı Kerim, hadis ve tefsir ilimlerinde bilgilerini derinleştirmek için Kastamonu'ya geliyor. Ancak memleketindeki tahsille yetinmeyerek ilim ve fazilet diyarı olan İslambol ismiyle anılan İstanbul'umuza gidiyor ve tahsilini İstanbul Fatih medreselerinde tamamlıyor. Tabi öğrenim yıllarında mübarek Şaban-ı Veli Hazretleri güzel ahlakı, ağırbaşlılığı ve çalışkanlığı ile hocalarının teveccühüne mazhar oluyor. Kastamonu'da doğan bu ilim ve irfan insanı Doğu ve Batı düşünce dünyasını, fikir dünyasını aydınlatıyor. Şeyh Şaban-ı Veli Hazretleri irşat usulüne yeni metotlar kazandırarak pir makamına ulaşıyor ve kırk seneyi aşkın bir süre irşat görevini yerine getirdikten sonra bin beş yüz altmış sekiz yılında vefat ediyor kıymetli kardeşlerim. Bakınız burada mübareğin anlatmışlar güzel güzel. Bakın burada suyu, zemzem suyuna benzeyen bir su var burada arkadaşlar. Bu içilebiliyor. Tadı aynı zemzem suyu gibi bir su. Buraya bardak koymuş belediyemiz. Evet, bakın suyu Tadı aynı zemzem suyu tadında. Birazdan o suyun hikayesini de mübarek evliyanın kerametinde anlatacağız. Evet, suyumuzdan şöyle bir Bismillah deyip içelim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu su birebir zemzem suyunun aynısı. Zemzem suyu içenler bunun hakikatine varabilir. Bakın. Buraya güzel bir yazı asmışlar. Sabredersen testin rahmet ile dolar. Kulu hakkı kollarsan rahmet damla damla akar. Şifa gönlün sabrındadır. Ha bir damla ha bin damla. Evet, asa suyu mübareğin kerametiyle şimdi o suyu anlatacağım kıymetli kardeşlerim. Bakın, Şeyh Şaban-ı Veli Hazretleri asasını yere vurmasıyla çıktığına inanıldığı için bu suya asa suyu deniliyor. Yani baston asaya eskiden baston şimdiki rivayet ismiyle. Zemzem suyu ile aynı tat ve aynı kokuya sahip bulunduğundan Ebi Zemzem olarak adlandırılan bu su, külliye alanının üst tarafında bulunan kayalıktan çıkmaktadır. Bazı hastalıklara şifa olduğunu inanılan suyu külliyeye ziyarete gelenler tatmadan gitmemektedir. Yani bu suyu tatmadan buradan gitmemektedir. Bakın, vatandaşlarımız suyu dolduruyor. Şimdi türbenin içerisini ziyaret edeceğiz. Evet kıymetli kardeşlerim, türbenin kapısı böyle, böyle küçük bir kapıdan giriliyor içeri. Başımızı eğerek gireceğiz şimdi mübareğin türbesine. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Mübareğin türbesi. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Evet, mübareğin öncelikle Efendimiz Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem pak, münevver ruhu tayyibelerine, Hazreti Adem aleyhisselam'dan Hazreti Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem varıncaya kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin, bütün evliyaullah'ın mübarek ruhlarına ve burada bulunan Şeyh Şaban-ı Veli Hazretlerinin mübarek ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Amin. Evet, buranın kokusu öyle bir manevi kokusu var kıymetli kardeşlerim. Evet, mübareğin türbesini görüyorsunuz mübarek. Burada diğer şeyh efendiler, bakın karşımızda Şeyh Abdurrahman Efendi'nin türbesi. Burada Şeyh Pir Mustafa Efendi. Evet. Burada Şeyh Mehmet Efendi'nin türbesi. Burada Şeyh Ömer Fuadi Efendi. Evet, burada Şeyh Muhittin Efendi Hazretlerimizin. Karşımızda Şeyh Hafız Mustafa Vahdet Efendi. Evet. Evet, şurada da güzel bir yazı var. Huzur. Evet. Karşıda da Aşıkanin Kabe'sidir bu mekan. Evet, aşıkların Kabe'sidir bu mekan. Kim ki nakıs gelse bunda olur itmam. Evet, olur tamam. Bura diyor aşıkların Kabe'sidir bu mübareğin türbesi. Kim ki buraya nakıs gelse, yarım gelse burada olur tamam, burada tamam olur diyor. Allah-u Teala bizlerin de imanını kamil eylesin. Bu mübarek Allah dostları hürmetine hepimizi cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Bunlarla beraber Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki sadıklarla beraber haşretsin. İşte bu mübarek Hazreti Pir Şeyh Şaban-ı Veli Hazretleri de beraber bizleri de haşreylesin inşallah. Evet kıymetli kardeşler, çok manevi bir koku var burada. Sizleri de buraya bekliyoruz. Kastamonu ilimizin il merkezinde Şeyh Şaban-ı Veli Hazretleri'nin türbesi. Evet, camisini biraz önce gösterdim. Şu an camisi restorasyon halinde. Mübareğin evde tam karşıda ama içerisini müze yapmışlar. Birazdan o müzeyi de sizlere gezebilirsem inşallah, izin verirlerse, müsaade ederlerse anlatacağım kıymetli kardeşlerim. Evet. Evet kıymetli kardeşlerim, mübareğin evini ve şu an müze haline getirilen Şeyh Şaban-ı Veli Hazretleri'nin eşyalarını ve bazı mübarek eşyaları burada sizlere canlı canlı izin aldık, ziyaret edeceğiz. Evet. Kıymetli kardeşlerim, bakın burada. Şimdi odaları ayrıntılı bir şekilde sizlere gezdireceğim. Önce buralara bakalım. Evet.
Bu alem Yılanlı Camisi'nin çok tarihi bir cami. Oranın hilalliği çok eski. Evet. Şimdi eskiden ahşaplara yazılan görüyorsunuz. Burada bakınız mübareğin sarığı. Ahmet Siyahi Hazret, büyük Allah dostunun mübareğin sarığı. Evet. Evet, el yazması Kur'an-ı Kerim. Kıymetli kardeşlerim, bakınız eski tesbihler Allah dostları nasıl çekiyorlarmış. Bakınız bu el yazması Kur'an-ı Kerim. Evet. Mübareğin rahlesi. Bu da kılıç. Nasrullah Camisi'nde eskiden cuma hutbelerinde çıkılırken, evet, İmam efendilerin taktığı kılıç. Cuma hutbesine çıkarken kıymetli kardeşlerim. Bakınız Besmele camimizin köşesinden almışlar. Evet, burada eski tarihi halılar var mübareğin. Şaban-ı Veli Hazretleri'nin. Evet, tarihi halılar. Şimdi tek tek ben size Allah'ın izniyle anlatacağım. Bakınız. Ocak, hat sanatının eşsiz eserleri. Evet. Sadaka taşları. Eskiden Osmanlı ecdadımız bu taşlara sadaka bırakır. İhtiyacı olanlar buradan alırlarmış kıymetli kardeşlerim. Kandil bunlar da görüyorsunuz. Evet. Şimdi mübareğin sarıklarını görüyorsunuz. Evet, bu da halveti tacı. Halveti şeyhlerinin taktığı mübareklerin sarık ve zikir tesbihleri. Belki beş yüzlük, belki binlik tesbih bunlar. Evet. Burada bir el yazması Kur'an-ı Kerim daha var kıymetli kardeşlerim. Tarihi Kur'an-ı Kerim. Evet. Bu da bir Kur'an-ı Kerim. Ama kapatmışlar. Kaç yıllık? bin dokuz yüz yirmi iki. Buradaki yazıya göre. Evet. Burada yine şeyh efendilerin sarıkları kıymetli kardeşlerim. Mübarek Allah dostlarının sarıklarını ve tesbih.
Evet, burada cübbesi mübareğin. Evet kıymetli kardeşlerim. Bu da diğer bir cübbe. Bu da Şeyh Efendi'nin beline sardığı bel kuşağı deriz eskiden. Eline, beline, diline sahip ol derlerdi bizim atalarımız. Bu da beline sarmak için kuşak. Şeyh Şaban Efendi'nin bu da. Mübarek Allah dostunun bel kuşağı kıymetli kardeşlerim. Allah bereketini nasip etsin. Evet, bu da Şeyh Efendi'nin gömleği. Şaban-ı Veli Hazretleri'nin gömleği. Burada kıymetli kardeşim ve bu da mübareğin cübbesi. Evet. Kaptanı, kaftan veya cübbe diyoruz. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Mübareğin ahşap ve tarihi bir ev burası. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Üç boyutlu hat. Evet. Buradan ayet-i kerime var. Zekeriya aleyhisselamın mihraba Hazreti Meryem'in yanına her girdiğinde sağdan sola yüzünü Mescid-i Haram'a çevir. Ayeti kerimesi. O ayet üç boyutlu diyoruz. Bakın buradan da fevelli vechehu. Evet, bu yandan da kelime-i tevhid. Bakın la ilahe illallah yazıyor. Evet. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bakın buradan böyle, buradan da başka bir ayet kıymetli kardeşlerim. Fevelli vechehu. Görüyor musunuz? Evet. Şimdi mübareğin üst katına çıkıyoruz. Burada evet, eski şark köşesi ve el yazması tarihi Kur'an-ı Kerimler. Bakın buralarda mübareğin evet seccadesi. Evet, Şeyh Şaban-ı Veli Hazretleri namaz kıldığı seccade. Evet, bu da Kur'an-ı Kerim. El yazması bunlar kıymetli kardeşlerim, bakınız. Evet, el yazması tarihi Kur'an-ı Kerim. Altın varaklı, bunda altın yaldızlı Kur'an-ı Kerim. Evet, burada da bakın tezhip sanatı dediğimiz kenarlarında. Evet. Evet. Saat. Burada da aynı şekilde seccade ve tarihi Kur'an-ı Kerimler. Bakın kenarları Kur'an-ı Kerim'in altın yazması.
Burada da el yazması bir Kur'an-ı Kerim daha. Evet. Nasrullah Camisi'nden alınmış. Altına da tefsir yapılmış. Görüyor musunuz? Evet. Bir Kur'an-ı Kerim daha. Evet. Burada da tarihi kilimler, tarihi bir saat Osmanlıca görüyor musunuz? Harfleri Osmanlıca ama saat maalesef çalışmıyor. Tarihi kilim, tarihi Kur'an-ı Kerimler. Şimdi size bu Osmanlı Anadolu mutfağını görüyorsunuz. Tanıtıyorum. Buraları siz de gezebilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde H E S kodunuzla beraber e, aldığınız takdirde mübareğin e, türbesinin bu evini ziyarete açık. Evet. Kazan. Burada eski testiler. Evet. Şimdi de eski Osmanlı'dan kalan Şam'dan. Evet, Şam'dan. Evet. Evet, Kur'an-ı Kerim. Bu da altın tesipli. Şimdi bir odaya daha giriyoruz. Burada bir yine ocak. Kandiller. Evet. Cenab-ı Allah, görüyorsunuz ahşap sanatı, yukarıdaki tavandaki sanat ve ışık. Ahşap bir yer, saat yine eski Osmanlı saati. Evet. Cenab-ı Allah bu mübarek Allah dostlarının hürmetine bizleri de cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah kıymetli kardeşlerim. Şimdi mübareğin Şeyh Şaban Veli Hazretlerinin türbesinin başındaki zemzem suyuna benzer ve asayla vurduğu zaman çıkan suyu videomun başında anlatacağım. Videomun devamında da inşallah mübareğin evini, sarığını, cübbesini, her şeyi şu an canlı yayında bu mübarek evinde izin alarak sizlere açıklayacağız. Önce bu videomun başında asa suyunu biz anlatayım. Aynı zemzem suyu gibi kıymetli kardeşlerim, buradan bir su çıkıyor. Bakın, aynı zemzem suyu gibi, zemzem suyunu içenler bilir, bir mübareğin bir kerametidir bu. Zemzem suyu gibi bir su. Rengi, tadı, kokusu aynı Zemzem suyu içenler, Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Evet, elhamdülillah. Bu su aynı zemzem. Bakın zemzem suyunun sırrı Şeyh Şaban Veli Hazretleri'nin asasını yere vurmasıyla çıktığına inanıldığı için asa suyu, yani bastonla vuruyor mübarek taşa, Allah tarafından su çıkıyor. Zemzem suyu ile aynı tat ve aynı kokuya sahip bulunduğundan bu suya Ebi Zemzem, Zemzem suyunun babası Arapça ifadesinde olarak adlandırılan bu su, bu mübareğin külliyesinin camisi var, evi var, türbesinin içerisinde, bu alanın içerisinde üst tarafında bulunan kayalıklardan çıkmaktadır. E, su buraya geliyor. E, bazı hastalıklara şifa olduğuna inanılan bu suyu buraya mübareğin külliyesine ziyarete gelenler tarafından tadılmaktadır. Evet ve suyun tadı aynen zemzem suyu gibi kıymetli kardeşler. Evet. Şimdi buradaki mezarlara da görelim. Birazdan mübareğin evini ve türbesini sizlere inşallah anlatacağım. Burada Osmanlı bir yeniçerisi var. İsmi de Muhammed Masum.